Herkese merhaba. Bugün size Ocak ayı ile başlayan yepyeni bir enerji dalgasıyla karşılaştığımız için İkiz Alevler'de enerji güncellemesini aktaracağım. Bu yepyeni enerji kozmik bir fırtınaya neden oluyor ve bu kozmik enerjide ikiz alevler, ruh eşleri veya ilahi bağlantı kolektifinin bir parçası hissedenlerle de değişimler yaşanmaktadır. Bu yeni ay özellikle önemli bir dönüm noktası. Çünkü Merkür ve Mars yeni ayda kavuşumda, Plüto ile Venüs kavuşumda. Bu yoğunluk bizim havadaki değişimleri bile hücrelerimizde hissetmemize neden olacak. Bir şey geliyor, bir şeyler oluşuyor. Siz ne olduğunu henüz bilmeseniz de. Aynı zamanda Uranüs üçgeni ve Satürn-Neptün sekstili Koç-Şiron karesi ile büyük bir enerjiden geçiyoruz. İki haftadır bunun üzerinde duruyoruz. Havada değişim var. İkiz alevler içinde. İkiz alevler ve ilahi partnerlikler içinde var. Zorlayıcı, hepimiz hissediyoruz. Evet, şimdi önce ilahi dişil enerji alanlarında neler oluyor bakalım. Juno yedi derece Oğlak'ta ve Plüto, Venüs ve Vesta'ya bir yarı sekstil yapıyor. Yarı sekstiller çok dile getirilmese de kör noktalar yaratabilirler. Juno'ya bu sefer belirgin bir baskı ve kör nokta verebiliyor. Yani ilahi dişil ikazları çok iyi göremeyebilir. Mesajları kaçırdığını hissedebilir. Biraz körleşebilir. Venüs'ün Plüto ve Vesta kavuşumu Kova'da bağlantının kimyasal çekimini, bağın yoğunluğunu hissedebilir. Ama kendisini biraz boşlukta gibi de hissedecektir. Bu yeni ayın yoğunluğu ve tahmin edilemezliği dişili yorabilir. Dişil kendisini erilden uzak hissedebilir. Ama bağın varlığı hala orada duruyordur. Eğer sen bu bağlantıda benim ihtiyacım olduğu şekliyle olamıyorsan, o zaman ben de artık seninle aynı şekilde bağlantıda kalamıyorum. Bağımızı sende de görmek istiyorum artık. Ya hep ya hiç gibi. Artık benim yolum veya yol yok. Bu enerji belirgin koşulların içinde iyi olmaz demiyorum. Ama çok daha kendine özenen bir ilahi dişil görüyoruz. Kendine dönmüş, kendi enerjisini bilen. Çünkü büyük bir dönüşümden geçti dişil enerji. Bu süreçte savunmasız hissederek gururu ifşa oldu. Eski yaralarla yüzleşilmemişse aşkı gömüyoruz. Çoğunlukla ilahi partnerden gelen manipülatif niyet aslında onun yaralarının bizimkilerle kilitlenmesidir. Juno'nun bu pozisyonu ile bir şeyleri karamsar görmek çok kolaydır. Çünkü duygularımız tetiklenir ve daha önce tahmin etmediğimiz şekillerde bağlantının yapısını bozmuşuzdur. Bu enerjiyle doğru gidilecek bir yöntem yoktur. Sadece kişisel ve size bağlantınıza ve kişisel gelişim sınırınıza özel ilerlemeniz gereklidir. Çökmeden genişlemeye daha ne kadar dayanabilirsiniz? Bu soruyu kendinize sormalısınız.
Tabii ki her zaman destek almak isterseniz buradayım. Juno, Koç'la bir kare yaparak iletişim kuruyor. Buradaki kapanış her şeyin her zaman olduğu gibi konfor alanına tutunmak isterken orada işlerin konforsuzlaşması etkisini getiriyor. Bu yeni ay bizi konfor alanlarımızdan çıkarmak için çalışıyor ki bir sonraki bölüme geçebilelim. Konfor alanınızı o konfor alanınız bozulmadan bilemezsiniz. Bu bağlantının içinde yüzleşmekten kaçtığım bir yer var mı? Eğer ayrıysanız veya birliktesiniz ama derinleşiyorsanız her yüzleşme yaşadığınızda bir şeyler değişecek. Bir başka soru ise kendi savunmasızlığıma karşı büyümemi engelleyen neyi bloke ediyordum? Bu bağlantıda en çok nerede takılı kaldım? Dönüp dönüp nerede takılıyorum? Ve hangi aksiyonu almaya ihtiyacım var? Bu döngüden çıkmak için neyle yüzleşmem lazım da olabilir? Bazılarınız bunun cevabını zaten biliyor. Havaalanında dönüp duran bir uçaksınız ama yıllardır o uçağı indiremiyorsunuz. Bu yeni ay o uçağı indirmek için enerjinizi yerine getirecek. Fakat diğerlerinizde eğer uçağı indiremiyorsanız yardım alabilirsiniz. Bu alandan çıkışımız derin duygusal yüzleşme ve gölgelerden arınma. Yengecin de karşıtlık olduğunu düşünürsek bu yeni ayda büyük duygularla yüzleşmek anahtar olacak. Aksiyon almak gerçekten kalpten büyük bir itiş gelmiyorsa hiç de uygun değil. Her şey hala duygusal seviyede gerçekleşiyor. Muhakeme etmek bizi şu ana getirecektir. Bırakın duygular gelsin, onları deneyimleyin. Onların siz olmadığını, sizin karmalarınız, gölgeleriniz olduğunu ve yüzleşerek ve üstünde çalışarak onları dönüştürebileceğinizi anlayın. Bu patikaya enkarne olan, sizinle gelen, size yapışmış kodlar. Duyguları kontrol etmeye veya onlardan kaçmaya çalışmayın. Bu direnç veya reaksiyon olmadan onlarla sadece orada kalın. Sadece hissedin. Her duygunun bir nedeni var. Biz onları gözlemleyelim, yüzleşelim ve zamanı gelince onları dönüştürmeyi öğrenelim diye geliyorlar. İkiz alev bağlantısı bununla ilgili. Yaratıcının ışığında bizler herhangi bir fırtınadan çıkabilecek beceriye sahibiz. Gölgede ise kontrol ve manipülasyon içinde çöküyoruz. Sen kendi maceranı seç. Gölgede mi kalacaksın? Yaratıcının aydınlattığı gölgelerinden sıyrılacak mısın? Şimdi bir de ilahi eril enerjiye bakalım. Jüpiter'in enerjisine baktığımızda her şey çok açık. Yeni Ay ve Oğlak stelyumuna bir karşıtlık var. İlahi eril enerji alanlarında değişim için baskı çok ağır. Fakat Venüs'ün Plüto kavuşumu ile tam konuşmuyor enerji. Ama onun dışındaki her şey Jüpiter'le kavuşuyor, konuşuyor. Merkür ve Mars ile bir karşıtlığı var. Bir taraftan geciktirilen bazı işlerin yapılması için çok güzel bir etki. Öbür taraftan ise bazı ilişkisel ve diyalog sorunları yaratabilir. Kendini ve bağlantısını daha iyi görecek ilahi eril. Ama hala her şey yer altında. Her şeyin yüzeye çıkacağı zamanları ise artık çok az kaldı. Jüpiter'in şu an Koç'taki Şiron'la bir karesi var. Bu enerji kolektif ilahi eril alanlarında bir projeksiyon gibi. Kişiler arası dinamiklere gelince çok net görmemize yardımcı oluyor. Hepimiz bir dünya deneyimi yaşayan ilahi bir enkarnasyonuz. Bu karede kendimizi kurbanlaştırdığımız yerlerin sesini açıyor ve ocak sıcakken oraya dokunma diyor. Ocağa da sıcak diye kızma. İlahi eril de ocağa elini sokmak istemiyor. Yaralarını görüyor ve yaralarıyla nasıl başa çıkacağını anlamaya çalışıyor. Kimse burada kurban değil. Özellikle sevginin bir kurbanı değil. Fırsatlar büyüyor ve evriliyor. Büyüme sınırını bulma zamanı. Juno ve Jüpiter tam ters enerjilerde. İçsel bir aynalar birbirlerine. iki bin yirmiden beri olan tüm sarsıntı ve uyanışlardan sonra şimdi her şey biraz daha net. İç dünyamız daha net. Hazırlanıyoruz. Davranışsal değişimler yolda. Jüpiter'in bu yengeç geçişi duygusal bir kazı işi yapmamız için. Hizalanmama bizi çok zorluyor ve bunun içinde kalmak istemiyoruz. Ama artık bir sonraki bilinç seviyemizi ve bağlantıdaki hizalanmış aksiyonun nasıl olabileceğini de görüyoruz. Bu standardın altında dışarıda bir aksiyon istemiyoruz. Sevgimizin standartlarını düşürüp kendimizden daha küçük bir kaba dolmak istemiyoruz. Mart ortasında bir değişim olacak ve farklı şeylere odaklanabileceğiz. Kendi yolunuzda bununla ilerleyin. Duygular aksiyon isteyecek ve aksiyonlarınızın olmak istediğiniz kişi ve kendi en yüksek versiyonunuzla hizalandığına bakarak bağlantınızın içinde orada kalın. Büyümeye çağrılıyoruz. Bu mükemmel bir insan olmak demek değil. Sevebilen ve sevip sahiplenen, sevip kontrol eden bir insanın ötesine geçmek demek. Özgürce sevebilmek. Her iki taraf içinde ne olursa olsun sizin bağlantınıza ve size özel olacak. Jüpiter'in balık tarafına üçgeni, Satürn-Neptün tarafına. Bu konfigürasyon ilahi eril enerji alanlarına istikrar ve güvenlik getiriyor. Duygusal ve spiritüel hizalanmaları için yeni bir yapı inşa ediyor ve bağlantıdaki gerçek duygularını ona anlatıyor. Yengeçteki Jüpiter retrosu ve bağlantının ruhsal gerçekliği, ilahi eril çok şey anlamak üzere. Balık ve Satürn, Neptün tarafının birlikteliği ile. İlahi partnerliklerin enerjileri toparlanma ve hazırlık içinde. İki tarafta ringde kendi köşesinde hazırlanıyor gibi. Şubat ayı ile birlikte başlayan aksiyonla her şey yavaş yavaş değişecek. Ve her iki tarafta hizalanmaya daha çok hazır olacak. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.